Her türlü engelin aşılması için hem yasal hem de işçi sınıfının sokaktaki mücadelesine destek vermek durumundadırlar. Sendikal mücadele ve toplu sözleşme hakkına sahip işçi sınıfı güçlendikçe sol ve sosyal demokrat siyaset, sol siyaset güçlendikçe emek mücadelesi güçlenmektedir ve birlikte kazanmaktadırlar. Biz alın terinden yana olan, alın terinin karşılığının verilmesinden yana olan ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin hem tarihsel gerekliliğiyle savunduğumuz ve bugün aşındırmadan geliştirme peşinde olduğumuz altı okunun hem de evrensel sosyal demokrat değerlerin birlikte harmanlanarak bugün ihtiyaç duyduğumuz Türkiye'nin özlediği C H P'ye kavuşacağının farkındayız. Hep ifade ettiğimiz kimlik siyasetine dayalı, biz ve onlar siyasetine dayalı dikine kesen siyaseti reddedip tüm siyasi görüşlerin, tüm mezheplerin, tüm etnisitelerin, toplumun tüm kesimlerinin yoksullarına, işsizlerine, güvencesizlerine dokunan bir sol siyaseti örmenin yarınlar açısından aranan ve özlenen Cumhuriyet Halk Partisi'ni hayata geçirmek için olmazsa olmaz olduğunu düşünüyoruz. Biz DİSK'e tutum belgemizi, bu kırmızı kitabımızı getirdik. Üzerinde konuştuk, sohbet ettik. Onlardan da bu kırmızı dosyayı aldık. Ev ödevimizi aldık. DİSK'in bize verdiği kırmızı dosyada bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi grubunun parlamentoda dillendirmesini istedikleri çok önemli talepler var. Bunlardan bir tanesi artık hiçbir pratik özelliği kalmamış olan, her şeyin dijitalleştiği bu çağda damga vergisinden herkes muaf tutulurken emeğin de muaf tutulmasıdır. Aldıkları ücretlerin muaf tutulmasıdır. Yüzde beş hazine katkısı işverene yapılırken işçiye de yapılmasını istemektedirler. Önemli bir konu başlıkları vergide adalettir. Yılın başında vergi kesintisi dokuz yüz liradan başlayıp yıl sonunda beş bin liraya kadar varmaktadır. Vergi dilimlerinin kademelerinin arttırılması ve bunun artık her yıl ocağın dördünde ilan edilen yeniden değerleme oranında otomatik artmasının da kanuna konması gerekmektedir. Son talepleri ise her fırsatta Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ilk fırsatta saldırdığı ve her fırsatta saldırdığı kıdem tazminatına sahip çıkmaktır. Kıdem tazminatı iş güvencesidir. Kıdem tazminatı çalışanın güvencesidir. Fona devredelim, kalkalım, peşin ödeyelim gibi safsataların hepsi birer kandırmacadır.
Türkiye işçi sınıfı hiçbir kazanımın farkında olmasa kıdem tazminatının farkındadır. Bu konudaki DİSK'in ve emek örgütlenmesinin mücadelesini her daim sahiplendiğimiz gibi Cumhuriyet Halk Partisi olarak ve Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak sahiplenmeye devam edeceğiz. Biz bugün son derece verimli ve son derece e, hepimiz açısından önem atfettiğimiz bir toplantıda yarınlara baktık, emek mücadelesine baktık. Bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin genç, dinamik ve değişimden yana kadrolarının emek eksenli ortaya koyacakları perspektifi toplumun takip etmesini, bunun yarattığı heyecanın boşuna bir heyecan olmadığını, üzerimizdeki yüzde yirmi beşlik cam tavanı ancak böyle kıracağımızı ve işçi sınıfının da sosyal demokratların da tek başlarına değil ancak yüzlerinin birlikte güleceklerini ifade ediyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Soru varsa konuyla ilgili yanıtlayalım. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Yoksa bir hemen açılabilir miyiz? Tekrar bir fotoğraf alacağız.
Tamam. Şunu, Meriç, şunu verebilirim.
Buradayız başkanım. Çekiyorum.
Buradayız. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Görüşürüz.